Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün yirmi bir Haziran günlerden cumartesi. Şöyle iki katlı bir kovanım var. Bunun e, ana memesi, daha doğrusu oğul memesi yaptığını fark ettim. Ve bütün memelerini bozdum. Bir tek meme bırakmıştım. E, on gün gibi bir süre geçti. Bakalım ne yapmış. E, bir kontrolünü sağlayalım hep birlikte. Sizlere de en azından bir e, fikir verme açısından bir video olmuş olur. Evet, kovanın başına geçiyorum arkadaşlar. Evet, bismillah diyoruz arkadaşlar, kovanı açıyoruz. Bakalım ne olmuş bu süreçte. Bir bakalım. Bir tek ana memesi bırakmıştım. Ee, bal durumu nedir? Bal var mı yok mu? Ee, ana çiftleşti mi çiftleşmedi mi? Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca çerçevelerini bir kontrol ediyoruz. Şurada az bir nektar var. Kabartmışlar. Bunlar bu senenin e, verilen ham petekleri bu kovana. Şöyle ham, özür dilerim arkadaşlar, kabarmış. Güzel. Aslında e, oğul vermeye niyetlenmeseydi e, güzel şöyle petekli bal olabilecek e, çerçeveleri mevcut. Belki bakarsınız belli olmaz. E, güzel bir akım yakalar ve doldurur arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Evet, burada biraz daha fazla bir e, nektar var. Bal var. Evet arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar güzel şöyle e, nektar koymuş. İnşallah ana arı çiftleşip gelmiştir. Yine arkadaşlar e, nektar koymuş buralara da. Bunda arkadaşlar e, hala kapalı yavrular mevcut. Arkadaşlar beklediğimden fazla bir e, nektar söz konusu kovanda. Bu da gelen nektarı yavruya yedirmeyip stokladığı için arkadaşlar.
Herhangi bir e, burada günlük söz konusu değil. Ana arıyı da henüz e, görmedim. Evet maşallah arkadaşlar. Dediğim gibi oh maşallah arkadaşlar şöyle güzel nektar koymuş. Evet, beklentimin ötesinde bir durum. Evet arkadaşlar şöyle sırlamış. Bu yüzünde e, biraz daha fazla. Bir katı alayım arkadaşlar. E, alt kata da bir bakayım. Bu güzel bir kovanımdı arkadaşlar. E, artık ana öldü de mi meme yaptılar? Onu tam bilemeyeceğim. Yani bundan meme beklemiyordum aslında. Ama olabiliyor. Yani arıların hepsi dört dörtlük değil. Arılıktaki arıların illa böyle olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Keşke hepsi dört dörtlük olsa, istediğimiz gibi olsa da biz de rahat bir arıcılık yapabilsek ama bu maalesef e, mümkün değil. Oy maşallah arkadaşlar, burada çok güzel bir e, şöyle çerçeve. Şöyle kenara alayım. Arkadaşlar havalar istediğimiz gibi gitmiyor. Evet, yine nektar var arkadaşlar. Arımız hırçın arkadaşlar. Anası yoktu. Bakalım yine olup olmadığını bilmiyorum. Yine nektar var söz konusu. Ama henüz ana arıyı görmedim. Günlük yumurta da görmedim. Yine nektar güzel arkadaşlar. Burada kalan kapalı yavrular mevcut. Ee, biraz polen e, pergası stoğu var bu çerçevede.
Arı tedirgin arkadaşlar. Anası olmayabilir. Uzun süre anasızlığın verdiği bir e, durum da olabilir. Yine kontrolünü sağlıyorum arkadaşlar ama arılar çok hareketli. Ana arıyı görmem çok zor bu süreçte. O yüzden günlük yumurta kontrolü yapıyorum. Arkadaşlar bu kovanda ana arı yok galiba. Son çerçevesine de bakayım. Burada da ana arıyı göremezsem. Arkadaşlar stoğu görüyorsunuz. Yani güzel de bal koymuş. Ama ana arı yok arkadaşlar. Arkadaşlar normal şartlarda ana arı böyle bir durumda kendisi meme yapıp bir tane veya iki tane kendini garantiye alması gerekiyor. Ancak yani böyle birden fazla yaptığı zaman biz de haliyle bunları e, oğul vermemesi için bozuyoruz. Ve gelinen e, süreçte yani bir sebeple ya anayı kesiyorlar ya ana arı çiftleşme uçuşundan gelemiyor ve ya görüyorsunuz e, güzel bir kovan ama ana arısı yok arkadaşlar. Yani ana arı olmayınca e, huzursuzluğu, tedirginliği görüyorsunuz kovanda. Yani bal olması bir şey ifade etmiyor. Arının bal toplamış olması da bir şey ifade etmiyor. Yani kovanın anası yok arkadaşlar.
Bunu gözlemleyebiliyorsunuz. Evet, peki arkadaşlar ne yapacağız böyle bir durumda? Kovanın anası yok. Buna günlüklü bir çerçeve verip ana yapmasını bekleyebilirsiniz. Ee, ana arınız yoksa. Fakat ben ee, arkadaşlar ana arı kutularım var. Onlardan bir ana alıp bu kovana vereceğim. Şöyle bir duman vereyim. Şöyle çerçevelerini arkadaşlar yaklaştırıyorum bunun. Arkadaşlar bu arının e, ana arı yapabilecek yani artık şeyi yok. E, verdiğimiz ana arıyı kabul etmekten başka arkadaşlar çaresi yok bu arının. Yine son bir şöyle bakayım ama yok arkadaşlar. Arının içinde gelen uğultu da ana arının olmadığını gösteriyor bizlere. Evet. Bu petekleri de arkadaşlar koyuyorum kovana. Aldığım gibi. Arkadaşlar şimdi ana arı kutularımızdan bir tane ana arı alıp bu kovana vereceğiz. Ee, nasıl alındığını da sizlere göstereyim. Tüpü alayım ana arımızı. Evet arkadaşlar şöyle bir ana arı kutumuz. Evet arkadaşlar ana arı kutumuzdaki ana arımızı şöyle tutayım.
Evet, şöyle bir gudi var, onu aldım arkadaşlar. Evet, şu şekilde tüpe aldım bu ana arımızı. Şimdi bunu boyayacağım arkadaşlar. Ondan sonra ee, anasız kovana bu şekilde koyacağım. Onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ee, bigudiyi verdim. Ana arının dışında başka işçi arı yok. Aralar dediğim gibi anasız olduğu için ee, biraz hırçın. İki gün sonra arkadaşlar bu ana arıyı ben buradan e, salacağım ve kontrolünü, daha sonra takibini gerçek, gerçekleştireceğim arkadaşlar. E, son durum budur. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum arkadaşlar.